Stüdyo Londra programına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün de her gün olduğu gibi piyasadaki önemli haberleri ve bu haberlerin fiyatlamalara yansımalarını konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Hemen başlıklara bakalım isterseniz, piyasalarda neler konuşuluyor. Dow Jones tarafına baktığımızda Dow Jones endeksinde önemli hisse senedi değişiklikleri olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan ünlü yatırımcı Warren Buffett Japonya'da değişik para fonlarında pozisyonlar aldı. Altın tarafına baktığımızda emtiaların gözdesi dalgalı seyrin sürdüğünü deva-, e, gözlemliyoruz. iki bin, e, doların hemen altında bin dokuz yüz altmışlarda işlem yapmaya devam ediyor. Diğer taraftan, e, Amerika'da Microsoft'un TikTok'u satın almasıyla ilgili haberler, e, devam ediyordu piyasada. Bunlarla ilgili Çin tarafından engelleme, e, olduğu yönünde haberler var. Bakalım bunlar piyasalara nasıl yansımış? Hemen Asya piyasalarına bakalım nasıl kapatmışlar, e, haftanın ilk seansını. Baktığımızda sadece Japonya tarafında yüzde bir nokta on ikilik bir artış gözlemliyoruz Nikkei endeksinde. Diğer taraftan Hindistan'da yüzde iki nokta on üçlük bir kayıp söz konusu. Güney Kore'de yüzde bir nokta on yedilik. Hong Kong'da yüzde bire yakın bir kayıp, e, gözlemlerken Çin'de yüzde sıfır nokta yirmi beşlik ufak bir kayıp gözlemledik. Hemen, e, Avrupa borsalarına bakalım. Gün, günü nasıl devam ettiriyorlar? Seanslar nasıl işlem görüyor? Baktığımızda İngiltere'de zaten bugün resmi tatil var. Dolayısıyla herhangi bir hareket yok. Ama genel itibariyle negatif diyebiliriz. İspanya tarafında yüzde bir nokta on sekizlik bir düşüş söz konusu. Fransa'da yüzde sıfır nokta kırklık düşüş söz konusuyken Almanya Cuma günkü kapanışla neredeyse aynı seviyelerde işlem görüyor. Avrupa'nın en büyük elli hissesinden oluşan, kıta Avrupa'sının elli hissesinden oluşan Eurostoxx elli endeksinde ise yüzde sıfır nokta altmış birlik bir düşüş gözlemledik. Hemen buradan Amerikan vadelilerine geçelim. Bakalım piyasanın nasıl açılmasını öngörüyor Amerikan vadelileri. Baktığımızda S and P kapanışa göre çok değişmemiş gibi, e, Cuma günkü kapanıştan açılacak gibi duruyor. Rekor seviyeden kapanmıştı zaten, üç bin beş yüz puanın üzerine gelmişti. üç bin beş yüz üç nokta yetmiş beşte işlem görüyor. Dow Jones'ta sıfır nokta on, yüzde sıfır nokta on beşlik bir düşüş gözlemliyoruz. Çok ciddi bir hareket değil. Açılışa göre bakalım açılışa doğru nasıl hareket edecek. Nasdaq'ta ise herhangi bir değişim söz konusu değil. on iki bin puandan işlem görmekte. Hemen buradan paritelere geçelim. Paritelerde neler oluyor onlara bakalım. Pariteler tarafında dolar endeksinin yine çok uzun süre tutunduğu doksan üç bandından doksan ikilere gerilediğini görüyoruz. yüzde sıfır nokta birlik bir gerileme söz konusu. Tabii, e, bunu takiben de Euro dolarda yukarı yönlü bir hareket var. yüzde sıfır nokta yirmi dörtlük. Pound dolar tarafında, e, Bir aşağı yönlü hareket gözlemliyoruz ama yine de e, iyi seviyelerde tutunuyor. Pound dolar bir otuz üç yirmi. En son Brexit oylamasında bir nokta kırk seviyelerindeydi. Dolayısıyla e, yukarı yönlü hareketinde e, devam etme söz konusu olabilir. Zaten bir yirmi seviyelerine gele-, gelecek demiştik. E, Euro dolarda muhtemelen buradan oraya en azından bir deyip geri dönebilir diye düşünüyoruz. Diğer taraftan dolar yende e, yüzde sıfır nokta beşlik bir artış söz konusu, yüz altının üzerine attı. Dolar İsviçre frangında ise çok ciddi bir değişiklik yok. Neredeyse aynı rakamları okuyoruz haftalardır. sıfır, yüzde, sıfır nokta doksan otuz birden işlem görüyor, yüzde sıfır nokta birlik gerilemeyle. Hemen emtialara geçelim. Altınla petrol ne yapıyor onlara bakalım. Altın biraz önce bahsettiğimiz gibi e, bin dokuz yüz altmış dolar seviyelerinde işlem yapıyor. bin dokuz yüz yetmişlere yaklaştı. yüzde sıfır nokta on yedilik bir artış söz konusu. Brent petrole baktığımızda dünyadaki gösterge e, petrol e, olan Brent petrole kırk altı nokta on sekiz dolarlar civarında işlem yaptığını görüyoruz. yüzde sıfır nokta beşlik, yüzde yarımlık bir artış söz konusu. Amerikan e, West Texas e, ham petrolü ise yüzde sıfır nokta yetmiş dörtlük artışla kırk üç dolarlardan işlem görüyor. Piyasalardaki hareketler böyle. Hemen buradan konuğumuza geçelim. Ekonomist Sayın Can Fuat Gürlesel. Hoş geldiniz yanımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Muhammed Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, e, siz de takip ediyorsunuz. E, gerçi bizim e, burada tatil bugün. E, çok ciddi e, hareketler, haberler yok ama e, yine e, benzer haberler üzerinden ilerliyoruz. E, daha çok e, rekorlar üzerinde e, yoğunlaşıyor insanlar. Hisse senedi piyasaları rekor kırmaya devam ediyor. Tabii teknoloji hisselerinin bunda e, payı büyük ama bütün hisseler yukarı gelecek ki endeksler rekor kırsın. Özellikle bu pandemi haberlerinden sonra yüzde otuzluk bir değer kaybından sonra e, geri dönüp rekor kırmamız tabii e, normalde bu gelişmekte olan piyasalarda olurdu ya da belli şirket hisselerinde olur bu kadar sert hareketler. Ama e, garip bir şekilde artık e, gelişen ve gelişmekte olan piyasaların hepsi birbirine <laughs> benzemeye başladı oynaklık açısından. Burada e, teknoloji hisselerini, hisselerin değer kazanmasını koronavirüse bağlayabilir miyiz? Endekslerin geleceğini nasıl görürsünüz?
E, teşekkür ederim. E, tabii e, teknoloji şirketleri e, hisse senedi piyasalarında e, bir süredir sürükleyici olmaya başladılar. E, sanıyorum burada e, iki e, önemli neden var. Bunlardan bir tanesi e, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'in e, arasında başlayan bu güç mücadelesinin e, arka planında e, teknolojik savaş olması. E, ticarette korumacılık, işte e, Çin Denizi, Hong Kong, Tayvan e, konularında hep bir takım e, mücadeleler görüyoruz iki ülke arasında. Fakat bunun arkasında önümüzdeki dönemde güç olabilmenin en önemli unsuru olarak teknoloji yarışı ve bunun arkasında da teknoloji şirketleri yer alıyor. O nedenle teknoloji şirketlerindeki gelişmeler ve onların e, buluşları vesaireler e, daha ön plana çıkmaya başladı. E, şirketlerin hem şirket değerliliği hem de kar marjlarını yeni buluşlar çok hızlı değiştirebiliyor teknoloji şirketlerinde. E, bu nedenle e, artan şekilde teknoloji şirketlerinin e, hisse senedi piyasalarında da etkinliğini e, görüyoruz. İşte e, Tesla'nın sahibi Elon Musk e, hafta sonu örneğin çok enteresan bir başka buluşa ilişkin bir açıklama daha e, da bulundu. E, yani bunların hepsi hisse senedi piyasalarında e, teknoloji şirketleriyle itiyor. Teknoloji şirketlerinin daha yoğun olduğu tabii Amerika Birleşik Devletleri piyasası bundan e, daha fazla yararlanıyor ve ilerliyor. Mesela Avrupa'ya dönüp baktığımızda burada daha ağırlıklı e, halen sanayi ve hizmet şirketleri olduğunu gördüğümüz için onlar mesela teknolojik gelişmelerden bu kadar çok fazla etkilenmiyor. Bir ikinci ana neden de sizin sormuş olduğunuz gibi pandemiye ilişkin özellikle ilaç şirketleri, laboratuvarlar, araştırma şirketleri vesairelerin yapmış oldukları araştırmalar, aşı ve ilaca yönelik olarak buluşa yaklaşma haberleri, yine sağlık otoritelerinin bu tip ilaç şirketleriyle yapmış oldukları geçici veya kalıcı anlaşmalar şirketlerin hisse senetlerinde birden sıçramalara yol açıyorlar. O nedenle de dalgalanmaları daha kuvvetli görebiliyoruz. Ama bunu dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri piyasasında daha açık ve daha net görüyoruz etkilerini.
Evet, e, Amerika'yı daha olumlu etkiliyor. E, Çin'le Amerika arasında ciddi gerilim var. Zaten Amerika Çin'i e, teknoloji hırsızlığıyla suçluyor bir noktada. E, diğer taraftan da hani milletin verisini çalıyorsun, kullanıyorsun diye. Hani e, o da garip bir şey. Hani tencere dibin kara. E, onlar da zaten şimdi ben size desem ki şu an benim yanımda iPhone'um var işte e, ya da Android telefonunuz var. Bunun kamerasıyla beni görebiliyorlardır. Kimse şaşırmaz. Kimsenin de garibine gitmez. E ne olacak ki yani olur. Aynı şey için yapınca çok ciddi sıkıntı oluyor. Şimdi e, diğer taraftan büyüme rakamlarını da takip ediyoruz. E, onlar da e, hakikaten yani analistlerin de Allah yardımcısı olsun e, şu ortamda e, herhangi bir e, beklentiye girmek, beklenti rakamı vermek de e, ha kendi aramızda konuşmuşuz, e, beklenti rakamları vermişiz, işte şu kadar büyüyecek, küçülecek diye, ha analist vermiş.
Evet.
Çünkü en son bir işsizlik rakamlarında dahi hiçbirinin hani en çok en az tahmin edilenlerin arasında bile, o rakamların arasına bile girmemişti. Şimdi ekonomiler daralıyor, daralmaya devam ediyor gibi. Çok da e, bulanık bir suda ilerliyoruz, önümüzü göremiyoruz. E, gerek profesyoneller olsun, gerek işte normal yatırımcılar olsun.
Burada toparlanmayla ilgili değişik e, modeller var. E, işte V'si var, W'si var, işte sinüs gibi, sinüs eğrisi gibi yukarı aşağı gidecek var. Siz hangi cenahtasınız burada? Sizin beklentileriniz nelerdir?
E, benimki biraz daha e, tabii Covid on dokuz gelişmesine ve e, sonbaharda artık yavaş yavaş da görüyoruz nasıl bir etki göstereceğine de çok bağlı ama hani şu anki e, gidişat itibariyle bir V şeklinde e, toparlanmayı belki çok göremeyeceğiz ama e, V'nin e, sağ taraftaki eğrisinin biraz daha e, tabana yakın olduğu, yani toparlanmanın biraz daha e, belki zamana yayılacağı bir e, büyüme herhalde e, geri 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 gelecek diye düşünüyorum. Tabii e, Temmuz ayı verileri üçüncü çeyreğin ilk ayı olması itibariyle hemen hemen tüm dünya göstergelerinde, P M I'larda vesairede e, çok hızlı geri dönüşler e, oldu. Bu sanıyorum e, kapanmanın e, ardından açılan ilk önemli ay olması itibariyle böyleydi. E, Ağustos ayı da e, bir miktar böyle e, olabilir gibi gözüküyor. Fakat e, yine pandeminin etkisiyle birlikte özellikle işte Avrupa'da mesela Fransa ve İspanya'da sayıların gelmiş olduğu noktalar, e, Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika kıtasının şu anki mevcut sayıları, Hindistan öbür tarafta, Asya'da vesaire gibi ülkeler ki bugün Hindistan'ın ikinci çeyrek büyüme verisi de açıklanan ülkeler içinde İngiltere ile yarışır seviyede. yüzde yirmi bir küsurdu yanılmıyorsam o da, ki o da biraz evvel söylediğiniz borsasına da çok olumsuz etkilemişti. Şimdi böylesine dip noktalardan dönüşte Covid'in önümüzdeki aylardaki etkisi çok önemli olacak. Ya Temmuz Ağustos bir geri dönüş oldu. Yani bunu, bu hızlı geri dönüşü belki makul karşılamak lazım. Fakat Eylül ayından itibaren artan pandemi yeniden ikinci dalga vesairelerle birlikte iktisadi faaliyetler kapatılmıyor olsa dahi bu endişe, yani Covid'in daha da sert her an geri dönebilecek olması endişesi, beklentisi alıcılar tarafında daha farklı eğilimler ortaya çıkartıyor. Nedir? Siparişler daha küçük miktarlı olmaya başladı. Daha yakından alımlar yapılıyor. İktisadi faaliyetlerde büyük stoklar tutulmuyor. Yani deyim yerinde ise küçük küçük ilerleniyor. Bu nedenle sanıyorum toparlanma da bir miktar Eylül ayından itibaren yavaşlayacak ve ondan sonra kademeli toparlanmasına bu yavaş eğilim içinde devam edecek. Tabii bunun ön şartı Covid'in çok sert şekilde geri dönmemesi. Belki Ekim ayından sonra da Amerikan başkanlık seçimlerine ilişkin beklentiler de dünya ekonomisinde şekillenmeye katkı sağlayacak çok önemli bir ikinci unsur olarak devreye girecek herhalde.
Ee, evet, orada e, güzel bir noktaya değindiniz. Amerikan seçimleri var. Şimdi e, Trump çok anlamda eleştirildi e, baktığınızda. İşte e, gerek tweetleri olsun, gerek bu tam borsa kapalıyken açılmadan <laughs> önce yaptığı ilginç açıklamalar olsun. E, başkan olmasa hakkında dava açılır manipülasyondan neredeyse. Yani böyle yok işte yukarı gitsin gelsin, rekorlar kırıyor, ben geldiğimden beri şu kadar rekor kırdı, böyle oldu şöyle oldu diye. Ama ekonomiyi bir şekilde iyi toparladı. Ee, iyi de öldür, e, hakkını ver demişler. Ekonomiyi çok ciddi toparladı, işsizlik rakamlarını çok ciddi aşağıya getirdi. E, hani yeni gelen e, yönetim ne yapar, bu konularda ne gibi e, politikalar izler bilemiyorum ama e, Trump'lı ya da Trump'sız Amerikan ekonomisini nasıl görüyorsunuz önümüzdeki dönemde? Dediğiniz gibi bu şeyde e, pandeminin gidişatı çok önemli. E, pandeminin gidişatından e, yola çıktığımızda bir, biraz önce de bahsettiniz, hani yavaş yavaş ilerleyecek gibi. Birçok şey e, değişti gibi bilinçaltımızda, e, normal hayatta. Şimdi normalde ekonomiler büyür, devamlı yeni sektörler gelir, pasta büyür, pasta büyüdükçe herkes çok kazanır. Ama şimdi bakıyoruz rekorlarda işte rakamsal rekorlar görüyoruz. Yani altın cinsinden baktığınızda çok ciddi rekorlar yok e, şirketlerin değeri açısından. E, iki soru sorayım üst üste, kusura bakmayın. Bir, Amerika'nın bu yönetim değişse değişmese e, ön, önünde neler bekliyorsunuz? İkincisi de altında çok ciddi e, dalgalı seyir hakim. Dalgalı dediğimizde bakmayın yani indi biraz nefes alıyor gibi duruyor. Hani iki binin altına indi, ya çok hızlı geldik buralara bir işte soluklanalım gibi. Buradan mesela bin sekiz yüzlere gerileme bekler misiniz? Yoksa e, yukarı yönlü hareket bekledikten sonra hani düşmüyorsa çıkar deriz biz e, trading'de. E, düşmeye çalışıyor, düşemiyorsa e, buradan yukarı yönlü devam edecektir. Ne beklersiniz orada?
E, şimdi e, belki buna bir de doların geleceğini de katarak, çünkü hepsi birbirini çok etkiliyor fiyatlar. Yani Amerikan ekonomisi, Amerikan ekonomisinin geleceği e, eşittir doların geleceği, o da eşittir altının geleceği.
Evet.
Yani kısaca şöyle cevap vermek gerekecek olursa, e, şimdi Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine iki ay kalmış olmasına rağmen şu anda halen e, iki başkan adayının e, ekonomide yaptıkları veyahut da yapacaklarına ilişkin yapmış oldukları açıklamalara yönelik olarak e, böyle önemli bir fiyatlama en azından ben göremiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. İşte Biden e, üst üste e, kapsamlı ekonomik e, adımlara ilişkin olarak e, açıklamalar yaptı. Biz geldiğimiz zaman bunları yapacağız diye. E, o daha çok e, Amerika'nın orta sınıfını e, öne çıkartan adımlar atıyor ama e, Demokrat Parti'nin geleneksel işte vergi, e, asgari ücretler e, ve diğer e, sosyal ağırlıklı konuları biraz daha e, öne çıkartıyor. E, ama mesela Trump'a tepki gösterenler, o Biden geliyor, e, çok iyi de bir ekonomi programı var, galiba da kazanacak e, diye mesela bir fiyatlama içine girmiş e, durumda değil şu anda. E, Trump'ın bugüne kadar yaptıkları Amerika ekonomisi kendi içinde pozitif fakat dünyaya e, yönelik olarak e, yönetim şekli, yani sabah kalktığı tweetlerle hem Amerika'yı hem e, dünya ekonomisini böyle e, yürekleri ağza getirmesi ve, ve böyle bir yöntem de tabii dünyanın çok alışık olduğu bir yöntem değil. E, ama hani Trump'ın kalması halinde de e, nasıl bir fiyatlama henüz devreye girmiş e, durumda değil gibi gözüküyor. Ama ben Amerikan ekonomisi açısından e, biraz daha şunu önemsiyorum. E, özellikle son üç aydır e, bildiğimiz nedenlerden dolayı çok önemli toplumsal olaylar yaşanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Evet, çok, çok önemli bir ayrışmaya gidiyor bu. Yani Trump döneminde özellikle çok ortaya çıktı ve e, son birkaç haftadır da e, iyice e, bu e, belirginleşmeye başladı. Yani Amerikan toplumunun bu e, ayrışması e, bence önümüzdeki dönemde Amerikan ekonomisi için en büyük e, tehdit olacak diye düşünüyorum. Mesela Trump'ın seçilmesi halinde e, işte bugünkü bu ayrışmanın kuvvetleneceği endişesi belki ortaya çıkacak. Öbür tarafta Biden'ın kazanması halinde e, yani bu toplumsal ayrışma nasıl e, giderilecek? Hemen hızlı adımlar atılması gerekiyor. Ben Amerikan ekonomisine yani çok uzun seneler sonra belki de ilk defa bir seçimde e, toplumsal e, tepkilerin nasıl olacağının e, şekil vereceğini düşünüyorum. Buradan altın ve dolara geçecek olursak seçim gününe kadar bence dolar zayıf kalmaya devam edecek ve e, buna bağlı olarak da altın yukarı yönlü olmaya devam edecek. E, niye? Yani Amerikan seçimlerinin hem öncesinde belirsizlik var. Hem seçimler yapılırsa, ya Trump diyor ki bu seçimler yapılırsa en şaibeli seçim olacak, bu kabul edilemez bir seçim olacak vesaire, sonuçları çok tartışılacak diyor. Yani buna da ilişkin belirsizlikler e, mevcut. E, ve sonrasına ilişkin böylesine üç tane belirsizlikle gidiyoruz şu anda seçime. Trump ara ara seçimin iptalini yine e, istemeye devam ediyor. E, böylesi bir dönemde tabii dolardan kaçış çok normal. E, buradan işte bir miktar Amerika'nın kendi içi hisse senetlerine kaçıyor sanıyorum. E, dışarıda da e, altına doğru bir hareketlilik var. Altını iki bin dolarlara, yani buralara kadar getiren pandemiydi. Pandemi nedeniyle bir güvenli liman olmasıydı. Ama sanıyorum yeniden iki bin doların üstüne taşıyacak unsur e, dolardan kaçışın e, hızlanması olabilir diye e, düşünüyorum. Biraz daha o yöndeyim. Yani zayıf bir dolar ve iki binleri yeniden bu nedenle zorlayacak bir altın e, öngörmeye devam ediyorum şu anlar içinde.
Evet, e, gidişat da öyle gibi. Çok zaten gerilemiyor, e, gücünü kaybetmiyor. E, tabii şimdi insan bir taraftan e, Amerikalılara üzülüyor. Hani biz filmlerde seyrediyoruz hep böyle çok refah, zengin, o bu vesaire. Tabii bir kültürel E, ihracat yapıyorlar orada kendilerince de. Neticede uluslararası ilişkilere baktığınızda ülkelerin e, birbirlerine göre konumlarını, eğer Amerika e, güç kaybediyorsa başkası o güç e, boşluğunu doldurur. Oradan da hani kendi ülkemiz adına düşünelim, e, belki bize olumlu bir şey çıkar diye düşünüyorum. E, diğer ülkelere de olumlu bir şeyler çıkar tabii. Rusya'sı da doldurur bunun, Avrupa'sı da doldurur, Çin'i de doldurur. Ama e, dünyadaki ekonomi çökecek değil. Sırf Amerika'da böyle bir şey oluyor diye onun yerine gelir. Hani e, siyasette nasıl bir güç boşluğu olmazsa ekonomide de öyle bir e, güç boşluğu olmaz gibi duruyor. Ama e, gidişat gidişat değil. Yani bizim çok gelişmekte olan piyasalarda alışık olduğumuz şeyleri gözlemliyoruz e, son dönemlerde. İşte ne bileyim e, F E D Başkanı'na e, fikir vermeler, işte ne bileyim e, sosyal sorunlar, protestolar vesaire. Hani daha çok Amerika'nın gidip de diğer ülkelere akıl verdiği şeyler bunlar. Bakın aman ha sakın ha protestoculara şöyle müdahale etmeyin, <laughs> böyle müdahale etmeyin diye hali hazırda Hong Kong'da bunu yapıyorlar. E, tutup kendi e, iç e, sıkıntısına geldiğinde bu sefer e, şeyi e, ne? Milli muhafızları devreye sokuyor şey e, Trump galiba. National Guard'ı göndermiş oraya.
Evet.
E, bunlar da aslında sorunlara kendi içinde nasıl e, bir gözlükle baktığını gösteriyor. Dolayısıyla çok da böyle e, samimi olmayan açıklamalar haline geliyor diğer ülkelerle ilgili yaptıkları şeyler. Ve e, bilmiyorum katılır mısınız? Hani Trump e, koskoca dünyanın en büyük e, ekonomisini, ülkesini ülkeden ziyade biraz şirket gibi yönetmeye çalıştığı için yanındaki danışmanlarından tutun da aldığı politikalar, politik kararlara kadar, işte uluslararası kararlara kadar hani onlarca yılda yapılan anlaşmaları e, üzerinde çok titizlikle <laughs> çalışılıp bir sürü ülkenin zar zor uğraştığı anlaşma, ticaret anlaşmalarını, ne bileyim askeri, siyasi anlaşmaları böyle bir kalemde silip e, atan noktaya getirdi. Şimdi burada e, doların geleceği çok önemli sizin bahsettiğiniz gibi. Dolar tarafında e, ben hep bahsediyorum, tekrar söyleyeyim. Mesela Çin biriktire biriktire üç trilyon dolarlık bir hazine bonosu biriktirmiş. Amerika gelmiş e, Mart'tan beri işte kaçıncı aydayız? sekizinci aydayız. dört ayda dört trilyon dolar basmış. Şimdi ben Çin olsam sinirlenirim, üzülürüm. E, ne bileyim bu, bu nasıl adaletin bu mu dünya derim de. Siz nasıl görüyorsunuz? Şimdi orada tabii doksan üçe geriledik de biz iki bin sekiz krizinden sonra da gelmiştik bu seviyelere. Şimdi çok çok daha fazla bir genişleme söz konusu. Son üç dört dakikaya giriyoruz ama oradaki fikirlerinizi alayım. Bu rezerv para birimi olma özelliği devam edecek mi doların? Ya da doların bir alternatifi olmadığı için mi biz dolara böyle çok e, bağlıyız, çok e, seviyoruz doları sizce?
E, dolar tabii ister istemez bir e, rezerv para birimi olmayı e, şu anda e, sürdürüyor. Yani bunu yakın gelecekte e, değiştirebilmek de e, çok kolay değil. Çok büyük bir e, alışkanlık var. Yani uluslararası para sisteminin e, kırk dörtlerden sonra dolar üzerine kurulmuş olması, önce altın dolar ilişkisi üzerine, bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra da e, dolar üzerine kurgulanmış olması e, neredeyse e, ellinci yılına gidiyor iki bin yirmi üç derseniz. E, şimdi böyle bir e, süreç içinde E, tabii çok kolay değil doların rezerv para olarak e, yerine yeni bir para biriminin e, alıyor olması. Evet, burada ekonomi boşluğunu bir başka ülke güç olarak doldurabilir, Çin vesaire e, örneğin. E, ama yani Çin'in e, para birimi yenin e, Amerikan dolarının yeni, yerini alabilmesi için e, Çin'in e, çok yavaş yavaş e, ilerlettiği bu finansal serbestleşmesini ve e, açıkçası yenin e, dünyada bir e, serbest dalgalı kur içinde önce kendi içinde dalgalanması, sonra da e, dünyada da konvertible hale, hale gelmesi gerekiyor. Ki bu da bence en az bir e, on yıl daha e, bir adım atılması gerekiyor. O nedenle böyle herkesin kullandığı ticarette aracı olabilecek ve dünyada herkesin elinde tuttuğu bir e, para birimi e, olarak doların yerini alabilmek e, çok kolay değil. Yani özellikle Çin para birimi e, açısından. Yani Çin bu aşamaları geçecek. Ye, e, Yuan e, bir değere oturacak. E, herkes de tamam kabullenecek ve ondan sonra Yuan e, belki e, yavaş yavaş talep görmeye başlayacak. Çok kolay değil. Tabii herkesin dolara boğulmuş olması da, yani özellikle biraz evvel bahsettiğiniz bu Amerikan bilançosu, Merkez Bankası'nın bilançosunun genişlemesi, iki bin sekizden sonraki genişlemelerde e, genişleyen dolar likiditesinin e, daha büyük bir bölümü ülke dışına çıkıyor. Ya ülkelerin rezervlerinde bulunuyor ya da dolar varlıklara yatırım yapmış durumdalar. Esasında onun için hiç kimse e, bu anlamda e, sizin de biraz evvel söylediğiniz Çin tahvili stoğunda olduğu gibi hani doların değer kaybetmesini istemez. Bugün doların yüzde otuz değer kaybetmesi eline dolar tutan ve doğa, dolar varlıklara yatırım yapmış olanların servetinde yüzde otuzluk bir <laughs> erime e, anlamına gelir. O nedenle dolarda bir anlık bir kırılma değil ama e, Amerikan başkanlık seçimleri sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin hem kendi içinde nasıl bir ekonomi uygulayacağı hem de dünyanın geri kalanıyla ilişkilerini e, nasıl yöneteceği doların geleceği konusunda çok e, belirleyici olacak. Ya dolara yeniden e, itibar kazandıracak e, ya da e, dolardan e, kaçışa e, devam ettirecek. E, ve doların e, uzun vadeli e, geleceğini de bu belirleyecek. Tabii bunun arkasında doları basan F E D, e, en önemli itibar kurumu, doların değerini de belirleyen e, şu andaki e, ana kurum. E, o da birkaç yıl boyunca e, oldukça genişlemeci politikaların kalacağı mesajlarını e, işte en son Jackson Hole toplantısında da e, verdi ve hatta piyasalar onu öyle görmek e, istedi. E, hani daha zayıf doların e, geleceği ne olacak e, sorusunun cevabını arıyor olacağız Amerikan seçimlerinden sonra.
Evet, yani, e, Yuan'dan ziyade Yuan'ın şu an hali hazırda normal takası bile gerçekleşmiyor alıp satsanız. E, bir offshore, e, şeyi var, e, bir onshore, e, fiyatı var, farklı farklı fiyatları var. Ha, belki Euro olabilir ya da belki, e, çünkü, e, kimse de neticede ülkeler olarak bütün, e, dünyanın rezerv para birimini bir ülkenin üzerine de bırakmak istemeyecektir.
Evet.
Belki oturup bir ortak, e, para birimi üzerinde anlaşabilirler. Belki altın, altına endeksli ya da daha değişik şeylere endeksli. Neticede altın çok, e, sabit, e, kıymetli bir metal ama, e, dünyanın, e, ekonomileri büyüdüğü için orada farklı bir sistem gerekebilir belki. Bu, e, hamur çok su götürür. Evet, çok çok teşekkür ederiz, e, programımıza katıldığınız için, değerli vaktiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.